Bu, bu Omkar'ın gömleğinin düğmesi değil mi? Hayır. Hayır, olamaz. Lütfen ona hiçbir şey olmasın. Omkar'a kimse zarar vermiş olmasın. Bu da Omkar'ın gömleğinin düğmesi. Omkar! Omkar!
Bugün bayağı eğlenceliydi. Her şey tam planımıza göre gitti. Otoyola varır varmaz polisi arayacağız.
Evet ama bu kadar mutlu görünmemelisin. Senin kocan öldü. Erdemli bir eş gibi gözyaşı dökmek zorundasın.
Herhalde oyunculuk yeteneğimin hala farkında değilsin. İyi rol yaparım ben. Öyle büyük bir masumiyet sergileyeceğim ki gören polislerin bile gözleri yaşaracak.
<laughs> Görelim bakalım.
Evet sevgili Mayura. Omkar'ı canlı bulamayacaksın.
Neredesin Omkar? Omkar, nereye gittin? Yardım et Tanrım lütfen. Yalvarırım bana yardım et. Lütfen, lütfen yardım et. Omkar! Omkar neredesin? Taze toprak. Görünüşe göre biri daha yeni çukur kazıp doldurmuş. Yani Omkar. Hayır. Omkar! Omkar!
Maniş dur! Bütün aile Omkar'ı arıyor şu an. İşte oldu. Şimdi kayınvalidem kesin polisi arar.
Hmm.
Maniş, saklanmalısın.
O, o, Omkar! Omkar!
Şimdi oyunculuğumu izle.
Sen? Omkar, sana bir şey olmayacak. Omkar, Omkar! Kalk Omkar! Omkar uyan! Aç gözlerini Omkar lütfen.
Anneciğim.
Ne oldu sana? Neden bu kadar korktun? Omi nerede?
Az önce Omkar, Mayura abla...
Evet söyle artık Aşvarya, konuşsana, Omi'ye ne oldu?
Sakin ol, izin ver biraz nefes alsın.
Gerçekten tam bir numaracıymış.
Ma Mayura abla geldi. Beni arabadan aşağı itti sonra... Sonra Omkar'ın peşinden gitti.
Kulaklarıma inanamıyorum. Neler oluyor? Lütfen oğlum kurtulsun.
Anneciğim, Mayura abla gerçekten çok öfkeliydi. O, o öfkeyle Omkar'a ne yapacak kim bilir. Ben çok korkuyorum anne, lütfen bir şeyler yap.
Omkar kalk. Lütfen gözlerini aç. Gözlerini aç. Kalk Omkar. Omkar lütfen. Böyle ölemezsin Omkar. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Seninle yaşamamız gereken daha çok şey var. Omkar. Bak ben karşındayım işte. Bana bağırabilirsin, bana hakaret et ama lütfen kalk. Bana nefretini göster. Yara izime bakarak beni aşağıla lütfen. Her şeye razıyım. Ne istersen yap ama kalk lütfen. Lütfen kalk Omkar. Sözlerimi duyduğunu biliyorum. Yenilgiyi kabul edemezsin. Böyle gidemezsin Omkar. Omkar aç gözlerini. Hadi aç gözlerini. Omkar kalk artık. Bak işte karşındayım. Benden intikam alabilirsin. Bağır bana Omkar. Daha zaten intikamın bitmedi senin. Hadi, hadi Omkar uyan. Lütfen uyan. Kalk kalk Omkar. E, eğer sana bir şey olursa ben babana ne cevap vereceğim? Uyan! Omkar uyan! Omkar! Omkar! Omkar iyi misin?
Ah!
Ah, Omkar. İyisin Omkar. İyisin. İyisin. Omkar.
Kenara çekil Mayura! Benden uzak dur!
Omkar.
<laughs> Başıma sen vurdun. Beni sen bayılttın. Bu çukura ittin.
Omkar. Ah, Omkar.
Üstüme toprak attın. Eğer gözlerim açılmasaydı beni oraya diri diri gömmüştün. Tek istediğin buydu değil mi? Beni öldürmek istedin öyle değil mi? Senin kadar kötü bir kadın görmedim hayatımda. Yüzün ne kadar çirkinse için de o kadar çirkin. Hiç kimse senin kadar çirkin olamaz.
Ah. Bitti mi? Hayır, daha söylemek istiyorsan söyle. Bütün öfkeni böyle dışarı at. Sana acıyorum biliyor musun? Kızgın değilim ama düşüncelerine ve zihniyetine resmen acıyorum. Kibir seni o kadar kör etmiş ki başkalarındaki iyiliği asla göremiyorsun.
Ama bir gün gelecek, o kör gözlerin açılacak ve kibrinle gururun paramparça olacak. Küçük parçaları ayrılacak. Senin bile her şeyi anlayacağın bir gün gelecek. Hayatta herkes senin kadar bencil olamaz.
O gün bugün değil. Zamanı geldiğinde her şeyi gör. Kesin kendiliğinden patlamıştır.
Omkar, burada onu öldürmek için diri diri çukura gömmek isteyen birileri var ama o ormanda dolaşmaya çıkıyor. Onu yalnız bırakamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.